Biz Mesut Bey ile tanışmamız çok ilginç oldu. Ee, arabamızın bir kazasından dolayı tanıştık kendisiyle, sağ olsun o zaman da çok yardımcı oldu bize. Ee, başka bir yerlerde bakma ihtiyacı duymadık gerçekten. Ee, Mesut Bey sağ olsun servis yönüyle de olsun aracımızın arızasıyla bile ilgilendi.
Öyle fazla gitmesine bandırmaya gerek kalmadı yani.
Ee, daha sonra da biz evi teslim ettikten sonra bir daha kendisiyle görüş, yani başka birisiyle görüşme ihtiyacı olmadı. Kendisiyle devamlı zaten irtibat halindeydik. Bütün isteklerimizi e, aldı ve birebir gerçekten her istediğimizi fazlasıyla yerine getirdi. Bizim istemediğimiz şeyleri de kendisi sağ olsun ilave etmiş. Gerçekten önce kendisine sonra tüm ekibine teşekkür ederiz. Emeklerinden dolayı çok sağ olsunlar. Ee, çok da umduğumuzdan da daha güzel olmuş yani ev. Ee, bütün bu işlemi yaptırmak isteyenlere tavsiye edeceğim şu. Yani tek tek bir e, atıyorum zeminle, e, duvar boyacısıyla ayrı ayrı uğraşmaktansa böyle bir e, komple iş yapacak birisiyle anlaşmaları kendilerine avantajına olur. E, herkese tavsiye ederim.
Biz Malatya'dayız. Mesut Bey'le tanıştık sağ olsun. Hani burada olmamamıza rağmen her şeyle ilgilendi. Ee, istediklerimizi yaptı sağ olsun, yapmış yani. Ee, istediklerimizin haricinde de bir sürü şey yapmış. Her şey çok güzel olmuş. Yani çok içime sindi, gerçekten çok güzel olmuş. Mutfağa bakmaktan böyle kendimi alamıyorum. Tam istediğim gibi.
Teşekkür ediyoruz ablacığım.
Tekrar teşekkürler her şey için.